Yandaki şekilde KLMN ve ABCD birer karedir. ABCD karesinin alanı 75 santimetre kare olduğuna göre KLMN karesinin bir kenarı kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi bizden KLMN karesinin bir kenarı isteniyor. Kenarını hesaplayabilmek için öncelikle ABCD karesinin kenarını hesaplamamız gerekecek. O yüzden de burada alan vermiş bize. Alandan yararlanalım. Alanı 75 santimetre kare ise kenarı ne kadardır? Kenarını bulmak için de alanının karekökünü alacağız. Yani kök 75'i hesaplamamız gerekecek. 75, 25 ile 3'ün çarpımından oluştuğu için 25 de kökten 5 olarak çıkacak. Yani 5 kök 3 santimetre olacak buradaki bir kenar uzunluğu. Peki KL uzunluğunu hesaplamak istersek biz kenarlardaki kök 12 santimi de biz 2 kök 3 santim olarak düşünürsek toplam uzunluk o zaman 2 kök 3 artı 5 kök 3 artı 2 kök 3 olacaktır. Topladığımızda katsayıları 2, 5 daha 7, 2 daha 9 yani 9 kök 3 olacaktır. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.